Merhaba arkadaşlar, sizlerle kaldığımız yerden Red Ball 4 oynayacağız. En son de karanlık ormanlara geldik. Ama oynayamadık çünkü videoda orada kaldık. Bir şey yenmiştik. O ilk yerimizi. Burayı ben de bilmiyorum. Burası nasıl? Bu ne? Yine bizim kare kostümsüz orada. Bu ne? Tamam, yendik. Bu ne? İlerleyelim. Buradan şöyle bir şey deneyeceğim. Ha, böyle mi? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Kaçalım. Kaç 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 kaç. Tamam, kaçtık. Şöyle bir kafasına. Bir de şuradan kafasına. Yani dikkatli coplayalım. Tamam, yendik. Hemen diğer bölüme geldik arkadaşlar. Şuna öl seni kare kafalı anam. İki tanesiniz he. Güçlenmişsin. Bu ne? Burada bir şey var. Bu ne ya? Bassak bir şey oluyor mu arkadaşlar? Bastım. Acaba şuradan. Şuraya kutu lazım. Kutusuz olmaz ki. Acaba şu adımı iteceğiz. İtelim. Olmuyor. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Bak böyle deneyecektim arkadaşlar. Arkadaşlar bu düğme şuradaki yeri açılmış. Orası kapalıydı. Vay seni kostümsüz. Ne yapıyorsun orada? Bu ne? Arkadaşlar. Seni kereste. <laughs> Kereste diyorum. Şuradan vuralım. Buna vuracağız değil mi? Acaba arkadaşlar kereste şey değilse ne olur? Bu bizim odun şeye. Gidelim şöyle bakalım. <gasps> Arkadaşlar parçalıyormuş. O yüzden hızlı gitmem. Ne yapıyorsun seni kostümsüz ya? Az kalsın ölüyorduk sana. Burası nasıl? Tamam. Arkadaşlar ne olmuş buralara ya? Aa, havuza düşmemeliyiz. Ana, bu kim? Arkadaşlar bu kim? Allah Allah. Bilmiyorum ben bu kim olduğunu. Bir. Al şunu. Aa, ölmedi. Bu da mı iki vuruşluk? Öldüm. Hiçbir şey anlamadım. O nasıl bir şey ya? Vay kostümsüz ya. Yeni arkadaş mı geldi takımınıza? İlk önce kostümsüz, sonra kurt, şimdi bir tane karateci. Ben de ona karateci diyeceğim arkadaşlar. Karateciye benziyor. Karateci kung fu. Ben ona karateci kung fu diyeceğim. Bu ne? Ben şuraya yapabiliyor muyuz? Ana! Böyle. Şöyle mi? Arkadaşlar bir şey var mı? Oley! Best. Acaba bu kereste küçük... Allah bize geliyor arkadaşlar. Ama biz onu itikleyecek miyiz oradan? Yoksa biz onu bırakıp mı gideceğiz?
Atladı. Ay yine karateci kung fu karşımıza çıktı. Al karateci kung fu. Ben ya da sana kısaca karateci diyeyim. Çünkü kung fu uzunmuş. Ara sıra karateci kung fu ya karateci derim ya da kung fu. Çünkü sen çok tuhaf birisine benziyorsun. Allah, ne yapıyorsun karateci kung fu ya? Tekrardan başlayalım ki arkadaşlar şey yaparız. Canımız yine full oluyor. Karateci kung fu ne yapıyorsun? Al 1 2. Şimdi sus. Karateci kung fu'yu susturduk. Ay yine düğme. Orası mı açıldı? Bak orada bizim kostümsüz de orada. Dur gidelim ona. Selam verelim ve öldürelim. Ve 1 2 3. Arkadaşlar onu alamadık. Bir şeyimizi, yıldızımızı alalım ki. Çünkü yıldız almayınca filan bazı bölümler geçilemiyor. Niyeyse. Yıldızlar alırsan galiba. Zaten biz de bir başaramadık zaten oradan. Tamam. Şöyle alalım. Çok hızlı gitmemeliyiz galiba arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Ya alamadım. Şimdi aldım arkadaşlar. Şimdi daha rahat yaparım. Acaba şuradan çıkılır mı? Bir şey deneyeceğim istiyorum. Hayır olmadı. Ama buradan nasıl hopluyoruz ki? Arkadaşlar biz şey yapmışız ya. Orayı yenmişiz ya. Orada bir tane bir sürü top açılmış. Şurayı yenelim bakalım toplara. Bir iki bölüm yenelim. Başka toplar da seçelim yani. Hemen top açıldı. Beni hemen oyunda toplar açılır mı bilmiyorum yani. Arkadaşlar düşüyordum. <gasps> Ana hopladım. Şey gel. Vay karate. Sen ne yapıyorsun orada? Kostümsüz ya. Ana iki tane kostümsüz. Ne oldu? İlerleyelim şöyle. Vay ne yapıyorsun karateci kung fu seni. Al. Al. Bu ne? Hemen bas. Çık. Arkadaşlar bu süreli. Süreliymiş. Basılı mı tutacağız? Arkadaşlar bu süreli. Tamam, bunu da yeni öğrendim. Aklımızda bilgi olsun. Orada kostümsüzü gördüm. Gördünüz mü bilmiyorum. Aa bak burada kostümsüz. Ne yapıyorsun kostümsüz orada ya? Arkadaşlar yine burada şey var. Aa, bu düğmeye bastık. Ne oldu? Allah ne yapıyorsun orada? Anam. Arkadaşlar burada düğmeler. Çık. Hay gelme. Çık. Çık çık çık. Anam. Arkadaşlar çıkamadık. Allah Allah. Son deneyeceğim. O oldu. Koşalım hemen. Tamam. 1, 2. Acaba bunda şey var mı? Kurt. Şey var ya. Canım hopla. Olmadı. Oradan oraya mı hoplayacağız ya?
Hoplanıyormuş arkadaşlar ama biz hızlı gidememişiz. Bir de tam basalım. Şimdi oldu arkadaşlar bence. Yani güveniyorum kendime. Evet yaptık. Buradan buraya mı hoplayacağız arkadaşlar? Ana hopladık. Yani şuradan gidelim. Kostümsüz bekle, seni öldürmeye geleceğim. Ana arkadaşlar kilitli. Ya arkadaşlar ne yapacağız biz orada da süreli. Anam ya kostümsüz ne yapıyorsun ya? Anam. Arkadaşlar kostümsüz bizi öldürüyor. Buna basılı tutup hızlıca mı koşacağız? Arkadaşlar biraz zor ama deneyeceğiz. Çünkü bu oyunu böyle yeneceğiz yani. Şimdi bunu sıkışırsak. Ne yapıyorsun seni karateci kung fu? Gel gel gel. Karateci kung fu seni. Bak biz de kung fu'yu biliyoruz. Gel bakayım buraya. Hayya. Baba gel gel. Al lan sana karateci kung fu. Şuradan şuraya mı hopluyor? Evet. Yaptım. Arkadaşlar olmadı ya. Ya buradan buraya çıkıp ne olacak ki sanki oyunu mu yeneceğiz yani şimdi hemen. Acaba bunun finali nasıl bir şey arkadaşlar? Ben bunun hele oyunun tam bitme yerini çok merak ediyorum. İşte oyunu öğreneceğiz. Arkadaşlar orada 20 yıldız koymuşlar. İyi ki almışız. Nasıl alacak? Bu ne? Şuraya bir çıkalım. Burada ne var? Bak burada bizim kafadarlar var. 3 tane karate kung fu ama orada şey de varmış. Acaba ölecek mi bizim kare? Hepsi öldü arkadaşlar. Bizim karateci kung fular hemen hepsi öldü. Çünkü bizim şu kereste hemen öldürmüş. Bu ne? Ha, burayı açıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Saçma olmuş biraz. Buraya nasıl gideceğiz hızlıca? Zamana karşı biz yarışamayız ki yani. Çık çık çık. Olmuyor. İlk önce şunu açmayı deneyeceğim. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Aa arkadaşlar oldu. Anam yine bizim kostümsüzler de burada. Ha yıldız. Yıldızsız olmaz. İnşallah düşmeyiz zaten. Arkadaşlar yıldız önemli olmasa öylesine bir şeyler yapsa yani bir tek alın diye falan. Yani almam. Buradan nasıl gideceğiz? Teşekkürler karateci kung fu. Bize yardım ettin. Ama biz sana kötülük yapıp öldüreceğiz. Al bakayım. Arkadaşlar karateci kung fu bize iyilik yaptı ama o bizim kötü canavarımız.
Bence hiç iyilik. Hani biz de yapardık. Akıl yorarak yapardık. Niye yardım ettin yani? Sanki biz bebeğiz de. Şunu tıklayalım. Arkadaşlar o ne ya? Şuradan gidelim. Aa bu ne? İtikle. Tekrar geri itikle. Aa acaba şuradaki düğmeye mi basacak bizim şey şu? Şey tahta. Tahta yuvarlak. Tahta işte. Ana. Hızlı olmalıyız arkadaşlar şunu. Tam bir açalım. Aç, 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 aç. Ama çok yavaş. Seni bekleyecek halimiz yok. Şurada YouTube kanal çekiyoruz da top. Seni. Hayır. Hadi. Ya olmadı arkadaşlar. Bu sefer hızlı geldi ha. Hızlı yaptık ya. 1, 2, 3. Hadi git. Hadi hızlı git. Arkadaşlar de onu bekleyeceğiz şöyle topumuzla. Bekleyelim bekleyelim. Ateş. Donk. Şimdi gider. Aç. Aç kapıyı. Açtı. Gidiyoruz. Bas bas bas. Bas. Bastık arkadaşlar. Bir şey var mı? Hayır. Düşme. Şuradaki düğmeye basalım. Şurası açılıyor. Biraz anladım burayı arkadaşlar yani. Çok olmasa da yani. Burada bir sürü çözülecek yerler mi var? Anam şuradan çıkalım. Aa, yıldız aldık mı? Arkadaşlar zor kurtulduk. Şuradan yıldız alacağız. Sen ne yapıyorsun orada karateci kung fu? Aa, tamam, her şeyimiz tam. Ya bu düğmeye nasıl basacağız? Bizi hoplat. Yardım et bize. Yine bas buraya. Tamam bak seni öldürmem. Ama sen nereden geldin? Aa bastım. Tamam. İlerleyelim. Tamam. Aa şuradan git. Şurası nere? Aa bizim kostümsüz de buradaymış. Kostümsüz seni. Ay ne yapıyorsun ya seni kereste. Git git git. Seni terbiyesiz. Git. Burada oyun oynuyoruz da. Ya arkadaşlar ben zannettim buradan çıkış. Ama oradaymış. Çıkış bu düğmeymiş buradaki. Kurtulduk değil mi? Tamam kurtulduk tehlikeden. İnşallah da tehlike yoktur. Karateci kung fu buradaymış ya. Hem de iki tane arkadaş çağırmış kendine ölmesin diye. E niye çağırmıyor onu? Bak arkasına da... <gasps> Arkadaşlar öldürdü bizi karateci kung fu. Ne yapıyorsun lan? Seni öyle... Aa, öldüremedim ki arkadaşlar. Bir. Ya öyle ya. Bir iki diyorum olmuyor. Karateci kung fu. Ya kılıç almış ya arkadaşlar yanına. Bak bizi öldürmeye çalışıyor ama bizi öldüremez ha. İnşallah değil mi? Bir şey yok arkadaşlar orada. Korkuyorum çünkü canımız da bir. Ne? Anam ne yapıyorsun kostümsüz?
Arkadaşlar şimdi kostümsüzün evi burada. Ya burada bir sürü kostümsüz mü var yani demek? Bu. Arkadaşlar şu an bir sürü kostümsüz var. Ben kostümsüzleri sevmem. Ben kostümleri falan severim ya. Yine onlar güzel oynuyor. Bizim kostümsüz biraz kötü oynuyor. Size söyleyeyim. Hadi yendik. Tamam. 28. levele gelmişiz. Arkadaşlar buradan atladık, su görünmüyor. Şöyle. Değil mi böyle? Acaba havuza mı atlayacağız yani? Hayır arkadaşlar. Aa, orada çimenlik görünüyor. Atlayalım mı? Bu ne? Al. Seni. Şey. Bak ama arkadaşlar hemen ölüyor kostümsüz ya. Vay karateci kung fu. Ne yapıyorsun sen, özledim. Özlemeseydim de olmazdı da zaten. Sensiz de olmuyor oyunda. Bütün karelerle falan. Nerede? Aa bu ne? Otobüs. Şimdi biz de mi gideceğiz? Bu da mı top gelecek bizle? Topu da alıyoruz. Tabi top düşmez. Oley. Aa biz üzüldük. Hadi biz de boğulalım o zaman. Aa biz de boğulduk. Beni bekle. Bizi beklemedi ya. Tüh. Hemen ne ağır derinlere battığında küçük seni. Yavaş, hayır gitme. Küçük gitme. Canın yerim bak senin. Hayır. Gitme küçük şurada. Aha tamam, şimdi gidersen nereye git? Bize lazım değilsin artık. Bu ne? Burası nere? Bu ne? Aa düğme. Hadi bas bas. Hemen koş. Arkadaşlar bu çok hızlı. Biz nasıl yapacağız? Az kalsın ölü. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Sen buradan çık. O da gitsin oradan yere. Ha, aç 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 kapıyı. Aç bakayım. Açtı. Ama zor girdik. Çünkü hemen kapandı arkadaşlar. Ben diyorum acaba niye orada sıkıştım? Hemen 1 2 1 2. Korkuyorum. Yapma bunu bana oyun. Bas düğmeye. Bastık arkadaşlar. Gidelim gidelim. Aa ne yapıyorsun? Aa bak bir de senin evin de var değil mi? Abi ya siz de mi öldüreceğiz? Sizi öldürmekle uğraşmak da istemiyorum da sizin sayenizde yine buraya ben çıkmam lazım. Aa ama yıldız aldık. Neyse. Uçur beni. La uçursana. Ya uçurmayı da bilmiyorsun zaten. Sen anam bak karateci kung fu düşüyordum az kalsın yere. Aman suya yani. Olmaz ki böyle. Sen ezik terbiyelerini bilmiyorum. Ya bir çıkamadım ki ya. Bir yardım et. Bir. Çık. Çıktık. Tamam. Abi, arkadaşlar boss. Boss'a geldik. Anam bu ne? Bu da karateci. Bu da karateci boss. Karateci kung fu boss. Anam bu ne? Korkuyorum. Ay, başka bir şey gelecek mi? Korkuyorum lan. Beni heyecanlandırma oyun. Ay! Anam geliyor bu da. Kaç kaç kaç.
Biz buradayız. Ha, hemen bayıl sen de. Bir tane dans, tavuk gibi dans ediyorsun zaten, öyle bir tane hopluyorsun. Sonra hemen yolluyorsun. Bu nasıl bir şey? Hopla. Hopla. Anam şimdi değil mi bize gelecek? Hemen biz kaçalım o zaman. Gel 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 gel. Olmaz böyle. Böyle oynanır çocuğum. Al lan şunu. Ay, kesin bir şey. 3 tane mi çıkacak bu sefer de? İlk önce 1. Şimdi az önce 2. Bu sefer de 2. 3, 4, 5 devam etseydin ya. Sen akıllı. Ale. Anam. Boing. Allah. Arkadaşlar vurulabiliyor mu? Yok, vurulamıyor. Lan bizim bak karateci Kung Fu'yu çağırdın ha. Değil mi? Tek başına karateci tek başına kaldın değil mi? Kaybedeceğini sanıyorsun ha. Kaybedersin böyle zaten. Bak karateci Kung Fu'yu çağırıyor ha. Korkak. Bak karateci Kung Fu senden daha güzel oynuyor. Sen şöyle bir tane koşuşturuyorsun. Hemen bir tane birisini çağırıyorsun. Rezil. Ha bak hemen bak karateci Kung Fu yine bize çarpıyor bir şey. Canımızı azaltıyor hele sen hiçbir şey. Olmaz ki böyle. Arkadaşlar işte bak o karateci Kung Fu bile bizim bir kalbimizi aldı. Ama bu dev hiçbir şey yapamaz. Aa, artık bir kimse çağırmıyor mu? Ha tamam, güzel. Kimseyi çağırma sakın. Zaten istemiyorum. Kaç kaç. Seni beni yakalayamazsın ki yakalayam. Anam! Allah! Anam bir tane daha mı canı var? Ben zannettim bitti arkadaşlar. Çünkü videoyu da kapatacağım. Ve bitti. Arkadaşlar yeniyorum. Şimdi bu da patladı gitti. Ve biz yine seviniyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Burası nereye arkadaşlar? Bilmiyorum. Yendik, tamam. İnşallah sevmişsinizdir. Abone ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.